Ne haber, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ay çok kötü bir ses tonuyla başladım değil mi? Böyle hava çok güzel, sıcaklar başladı, hafif bir esinti var. Pozitifim her şeye rağmen. İnşallah siz de pozitif olursunuz. Her şey çok güzel olur. Fincanımı yine size niyet ederek kapattım. Açacağım. Siz de kendinize özel niyet alın. Artık bunu sürekli beni tanıyanlar bilir. Alışıksınızdır. Allah sonumuzu hayretsin. Son zamanlarda hmm, hep bu çıkıyor gerçekten de. Yani bir şeyi, tamam mı? Ya bir şey bitiriyorsunuz. Yani bir, ya korkmayın. Yani şey bitiyor. Yeni bir süreç başlıyor. Bu ne olabilir diye soracak olursanız, en çok neyi seviyorsanız, neye çok tutunduysanız, yani en çok neyi seviyorsanız saçma da, e, çok emek vermişsinizdir, ısrarla tutmuşsunuzdur, e, ama artık size hiçbir faydası olmadığını gördüğünüz bir şey, tamam mı? Hep verdiğiniz ama alamadığınız bir şey. İyi aslında, bir, yani aslında çok güzel bir şey. Ama e, bir bağlamda e, hani verdiğiniz emekler, bir de biraz eğer dışarıya, başka insanların ne düşündüğünü de önemseyen biriyseniz falan, hiç kimsenin ne düşündüğünü takmayın bence. Ben son yıllarda alıştım iyice. Siz de alıştırın kendinizi. Kendi çıkarınıza, kendi iyiliğinize, neyse, ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın. Şimdi zaten e, bu kararı kendi başınıza verdiğinizi görüyorum ve hmm, kendi kendinize bitirdiğinizi, e, aslında burada böyle bir etkilendiğiniz bir kalabalık falan görmüyorum. Ben o sadece benim yorumumdu. Çünkü olur ya bazen insanlar kendini çok kötü hisseder ve buraya da bu kadar kocaman bir şekilde yansıttığına göre bu önemli bir şey. Sonra e, <clears throat> Şimdi geçmişte iradeniz dışında, resmen iradeniz dışında sanki böyle kollarınız kolsuz, bacaksız, böyle e, lütfen ne olur yanlış anlamayın. Yani gördüğümü söylüyorum sadece. Hani iradeden hani yoksun, böyle sanki bir sihir, bir büyü gibi bir şeyle, hani sihirdir, büyüdür demiyorum ama sanki öyle bir havayla e, kapıldığınız, e, sonra kendinizi içinde bulunduğunuz bir şey bu. E, yani bu bir ilişki olabilir, bir iş olabilir, e, ne bileyim bir or- yani her şey olabilir, ortaklıklar olabilir, her şey olabilir ama e, uzun süredir üzerinde çaba gösterdiğiniz, emek verdiğiniz, sizi yıpratan, sizi üzen e, ve artık tamam hani miadı doldu, benden bu kadar, benim buradan alacağım bu deyip ilişkinizi artık kesmek istediğiniz bir durum ve kesiyorsunuz. Ee, burada kocaman da böyle bir şey var arkadaşlar. Hani e, kuşlar var. Kocaman kuşlar. E, böyle pelikan gibi bu kuş. E, ve size ne kadar çok böyle gagasında sanki bir şeyler taşımak için gelse böyle ters dönüyor gibi. Yani şurada da bir şeyler hep böyle birbirine zıt, birbirine ters. Ee, şimdi bakın burada ben şunu görüyorum. Dışarıdan müdahale edildiği an, tamam mı, bozulmuş olan bir şeyler var şurada. Yani zorlamadan, tamam mı, çok kafamızı yormadan e, ve ilham geldikçe yapmamız gereken bir şey. Bu çok zorladığımız zaman bir şeyler ters tepebiliyor. Çünkü e, tamamıyla kadersel. Şimdi son zamanlarda bu kelimeyi çok kullanıyorum. Çünkü gerçekten kadersel bir döngünün içindeyiz. E, ne yaparsak yapalım e, bir şeyler olacak ve biz çok fazla ona hani e, nasıl diyeyim, müdahale etsek bile çok etkili olamayacağız. E, her şey olacağına varacak ve bu süreçte biz ne kadar e, kendimizden emin ve sağlıklı bir zihinle e, yola çıkarsak o kadar karlı oluruz. Elimize geçen şeylerden o kadar keyif alırız. Ama ne kadar direnirsek ve ne kadar böyle hmm, olmayan bir şey için çözüm yolları ararsak, tamam mı? O kadar e, yoruluruz ve e, Bu işin sonunda da ne kadar güzel bir armağan verirse versin bize Allah, e, onun keyfini çıkaramayacak kadar yorgun hissederiz. E nasıl olur? Yani günlük işlerinize bakın. Yani ne, ne yapmanız gerekiyorsa onlara odaklanın ve çok o sizi üzen, sizin canınızı sıkan şeye çok düşünmemeye çalışın. Zaten bırakıyorsunuz arkadaşlar ve o bırakırken de yanınıza kocaman bir parçasını alarak bırakıyorsunuz. Ee, en az beş altı faldır. Hep böyle bir düğün, eğlence, dans ee, ve bu kadar eğlencenin, gürültünün, kalabalığın içinde de böyle ters dönen böyle kocaman bir e, ya burada bir hayvan bu işte, ama ben bu tip büyük hayvanları hep maddiyatla ilişkilendiririm. Ee, inek gibi, işte dana gibi, tosun gibi, her neyse. Şimdi burada e, böyle bir durum olmuş. Sanki böyle hani bir biri bir çelme takmış da ters dönmüş gibi ama e, sanki o kalabalığın, o dansın, o ahengin, o müziğin, o güzel ortamın arasında bir şey o hayvanı yerinden kıpırdatıp bir e, kendine getiriyor. E, şimdi bakın arkadaşlar, şurada net gördüğüm bir şey var. Biri size bir el uzatacak. Size el uzatacak, size ya bir yol gösterecek, çok güzel bir yol, ya size bir maddi bir yardımda bulunacak ya da e, size bir teklifte, yani bak ben senin bu sıkıntını biliyorum, burada böyle bir şey var ve bunu yaparsan sana bu konuda yardımcı olabilirim. E, ya da burada böyle bir yer var, böyle burada böyle bir insan var. E, sıkıntıda olduğunuz konuyla ilgili, tamam mı? E, yolunuzu aydınlatacak bir insan var orada. Evet. Ve sanki sırtınızdan da yükünüzü alıyor arkadaşlar, hafifletiyor. Böyle sırtınızda bir kefe ve kefenin içi bomboş. Rahatlıyorsunuz, huzurlusunuz. Günün sonunda böyle hmm, aydınlığa karşı oturmuş, resmen bir bilge edasında, e, olgunlaşmış, böyle gerçek huzuru yakalamış görüyorum ben sizi. Umarım tez zamanda o huzurlu ruh haline erişirsiniz. Çünkü yeryüzündeki en değerli şey huzur, biliyorum ben. Ee, diğer her şey teferruat. Huzur olmadıktan sonra hayatınızda biri çok iyi biri olması da önemli değil, para olması da. Ee, huzur olunca diğer her şey de oluyor. Evet, huzur olunca diğer her şey de oluyor. <clears throat> Ee, öyle. Ya bir dönemecin içindesiniz. Yani şu an sanki bir köşedesiniz ve döneceksiniz ve her şey değişecek. Ee, umarım değişim çok iyiye doğru olur. Ee, dediğim gibi e, şeyde kalın. Yani şimdi hayatta kadersel elimizde bir şey varsa biz ne yaparsak yapalım. Yani kendimiz de paralasak bir şeyler olacağına varıyor. Çünkü biz ne kadar pozitif olursak olalım, meditasyonlar yapalım, başka bir şeyler yapalım. Etrafımızdaki insanlarda da aynı enerji var. Yani onlar e, ve dünya maalesef tek başına yol alabildiğimiz bir yol değil. Etrafımızdaki insanlar e, istediklerimizi vermiyorsa ısrarla e, ya da bir destekçimiz yoksa bununla ilgili yapmamız, yapabileceğimiz tek şey çok güçlü olmamız. E, Allah bize yardım ediyor. Kesinlikle yardım ediyor. Zor oluyor belki ama yardım ediyor ve o zorlukları biz yaşarken esas olan e, çok düşünmeden, kendimizi yormadan daha kötü durumda olan insanlarla, belki bu klişe gibi ama klişe falan değil. Gerçekten e, daha zor durumdaki insanlara baktığımız zaman elimizdeki şeyler ne kadar değerli olduğunu anlarız. Öyle burada da böyle hani çözmek istediğiniz konuyla ilgili uzun bir yola gitmek isteyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ya ben oraya gidip biraz kafa dağıtsam daha iyi olacağım. Ama sanki ilahi kaynak size diyor ki hayır, sen hiçbir yere gitmeyeceksin. Bulunduğun yerde çözmen gereken bir durum bu. Ee, kaçarsan eğer e, ve bu sorunu çözmezsen e, bir şekilde çözülecek diyor arkadaşlar, tamam mı? Ve çözüldükten sonra rahatlayacaksın. Ee, burada şey var, hani sanki e, karnınız, sırtınız çok fazla böyle hmm, ya sıkıntılı gibi. Yani çok fazla dolmuş olabilirsiniz birilerine, çok fazla yükünüz olabilir, öyle hissediyor olabilirsiniz. Ee, konuşmak istediğiniz bir şey varsa biriyle konuşun arkadaşlar. Onu karnınızda tutmayın. Çünkü onu içinizde tuttuğunuz zaman bu gerçekten bağırsak ve mide rahatsızlıklarına sebep oluyor. Deneyin isterseniz. Konuştuğunuzda çok rahatlıyorsunuz. Ee, ve yüklerinizi de atın sırtınızdan. Ee, en azından kendiniz için bir şeyler yapın. Anladınız mı? Böyle işte. Bunlar var, tamam mı?
Burada da bir şeysi yakın zamanda böyle bir iki gün içerisinde bir şeye çok sevinebilirsiniz. Yakın zamanda bir böyle bir şey, bir güneş doğuyor. Güzel bir şey oluyor. Ee, uzun zamandır almadığınız bir para varsa, çünkü orada bir şey var, deve oturmuş ve bir yük indiren bir deveniz. Yani küçük bir para e, olabilir. Uzun zamandır, Mayacığım lütfen, e, olabilir ve çok güzel görüyorum ben. Bir dakika kızım, hayır, hayır. Ee, evet, alacaklıysanız bir yerden paranızı alma ihtimaliniz çok yüksek. Belki uzun zamandır almaya çalışıyorsunuz, alamıyorsunuz, alacaksınız. Abone olun, beğenin, yorum yazın. Ee, aynı frekanslarda olmaya çalışalım. Ee, kopmayalım birbirimizden ki enerjiler sürekli uyumlansın. Buna inanın arkadaşlar, tamam. Benim e, sürekli böyle e, uzun yıllar, tamam mı? E, bakımlarını yaptığım, bir çeşit danışmanlık yaptığım aslında. E, bir sürü arkadaşlarım var Almanya'dan, buradan çok selamlar Almanya'ya, Azerbaycan'dan, e, Türkiye'den de arkadaşlarımız var ve e, onlarla böyle girdiğimiz süreçte şöyle bir şey var. Zaten hep böyle arkadaş gibi, akraba gibi oluyoruz böyle bir, bir senenin sonunda falan. Ve o kadar çok uyumlanıyoruz ki zaten ben fincanlarına bakar bakmaz, tamam mı? Ee, hatta bazen bakmama bile gerek kalmadan e, çok net ve çok böyle açık şeyler görebiliyorum. Ee, sizler de, tamam mı, kişisel baktırmak istemeseniz bile en azından e, enerjiye dahil olun. Ne bileyim, yorum mutlaka bir, bir şeyler yazmaya çalışın oraya. E, bir beğeni atın, e, bir abone olun mutlaka yani. Abonelikten bir şey çıkmaz. Siz de bir şey kazanmıyorsunuz oradan, ben de kazanmıyorum. Ama daha fazla uyumlandığınızı görürsünüz. Bunu demeye çalışıyorum ben. Ne kadar çok etkileşimdeyseniz o kadar ben size uyumlanırım ve o kadar çok duru görüm size çalışır. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.